Herkese merhaba arkadaşlar. Başlıktan da göreceğiniz gibi Shein'dan alışveriş yaptım. Birkaç kargo paketim var. Ee, birlikte açacağız zaten. Ee, herkesin aklındaki soruyu da yanıtlamak istiyorum. Vergi, işte gümrük ücreti ne kadar ödeniyor? Kargo bedava oluyor mu? bin altı yüzü geçtikten sonra kargo bedava oluyor. Yani iki binlik, bin dört yüz müydü? Pardon, bin dört yüz de olabilir, bin altı yüz de olabilir. Bunu e, sepetinize ürün ekleyerek de görebilirsiniz. E, gümrük vergisi yüzde otuz olarak alınıyor. E, kesinlikle yüzde otuz olacak. Hani millet sizden yüzde kırk isterse itiraz edebilirsiniz bence. Çünkü öyle bir şey yok. E, yasa gereğince iki bin yirmi üç kapsamında yüzde otuz vergi alınıyor. Onun dışında oturayım şuraya çünkü <laughs> yoruldum. Onun dışında arkadaşlar yüzde otuz vergi alınacak sizden. E, gümrük vergisi ben iki bin T L'lik bir Shein alışverişi yaptım. Evet. E, toplam e, ödediğim vergi miktarı, ışık biraz tuhaf. E, ödediğim vergi e, altı yüz, normalde beş yüz seksen lira, iki bin liraya işte yüzde otuz olarak hesaplayın. Veya hesaplayamıyorsanız bile yapacağınız alışveriş beş bin altı bindir. Ki beş bin üzeri e, gümrüğe takılıyor. O yüzden dikkat edin derim. E, ben yedi parça aldım. E, beş yüz seksen lira damga vergisi vesaire ile birlikte toplam e, altı yüz dört lira ödedim. Aynen altı yüz dört lira. Şimdi paketine bakarız. E, asıl paketi yanda görüyorsunuz. Ellerim dolu. Bunları bir yana koyayım. Hemen açalım o birini. Bu arada şöyle bir şey var. E, paketi burada göstereceğim. Zaten dediğim gibi altı yüz dört lira, beş yüz seksen lira gelmiş. yirmi iki lira gönderim ücreti gibi bir şey kesmişler. Kargo dahil oluyor içinde. Kargo ödemiyorsunuz ekstra, sadece gümrük vergisi ödüyorsunuz. E, Shein, Shein veya Shein güvenli mi e, diye bir soru olacak. Tabii ki çok güvenli arkadaşlar. Yıllar önce de zaten biliyordum. Ama ilk defa alışveriş yaptım ben. Bu benim ilk alışverişimdi. Gayet de güvenli bir şekilde geldi. sekiz gün falan sürdü gelmesi. Çok sürmedi. E, hatta dört gün beş gün erken getirdiler diyebilirim. E, teslimat tarihi yazıyor çünkü. E, zaten takip edebiliyorsunuz kargonuzu. Birçok transitle geçiyor yollardan. Çünkü ürün e, Çin'den, e, Ko- yok Kore, Tok, Gangnam'dan mı? Öyle bir yerden geliyor. Çin, Çin'e, Çin'e mi bağlanıyor? Yok, Çin'e değil galiba. Kore'ye mi bağlanıyor Gangnam? Bilmiyorum tam olarak. Öyle bir yerden geldi. Yanlış hatırlamıyorsam. E, yine de kesin konuşmuyorum. Hemen kargolarımızı açalım. Birlikte bakalım. Ee, hani soru sormak isterseniz yanıt vereceğim her birinize. Ee, zaten kafanızdaki soruları yanıtladığımı düşünüyorum. Net bir video olsun istediğim için de böyle hemen e, giriş yaparken bilgileri vermek istedim. Şu söndürsem mi acaba? Bilemedim daha net nasıl görünüyor. Öyle bir bakayım hemen.
Çok beyaz ve şey çıkıyor ya, tuhaf. Yok, böyle yapamayacağım. Öbür türlü daha iyiymiş. Bakayım. Böyle daha iyi arkadaşlar. Evet, ilk paketimize başlayalım. Normalde ben bu arada TikTok, Instagram, o, o tarz yerlerde de hani Instagram'da paylaştığım işte günlük yaşantımdan olan videoları paylaşıyorum. Çok konuşuyorum, sıkılmayın diye de hemen açacağım. Şöyle ilk paketimiz. Açalım bakalım, ben de heyecanlıyım. Aslında ben göz ucuyla bir baktım. Kalite kontrol. Normal, çok e, aşırı kaliteli diyemeyeceğim ama güzel. Her şeyin medium'unu aldım, kalıplarını bilemediğim için. Şöyle bir adet, ters mi tutuyorum ben bunu? Aynen. Şöyle bir adet arkadaşlar büstiyer aldım. Bunları deneyelim. Şöyle Shine Mode. Bu arada ben hepsini Shine Mode'dan aldım. Farklı satıcılar da oluyor uygulama üstünden. Ben sadece Shine Mode'dan alışveriş yaptım. Gümrük ücretine falan yansıma olmuyor. İstediğiniz gibi alışverişinizi yapabilirsiniz. Şöyle çok güzel e, çiçek desenli bir büstiyer. Ben zaten çiçek aşığıyım. Şu arkamdan da <laughs> göreceğiniz üzere. Çok tatlı bir büstiyer. Bayıldım ben. Bence gayet de güzel. Rengi falan bu. Bayağı uyguna aldım bu arada. Black Friday sayesinde denilebilir. Normal fiyatı zaten bayağı şey yüksek. Ama aslında Türkiye'ye göre uyguna satıyorlar diyebilirim. Ee, tekrar Reels çekeceğim için e, şey yapacağım. Aslında deneyebiliriz ya. Fotoğraflarını bu arada buraya da ekleyeyim. Hani şey kalıp halinde duruşunu da görün. Ee, bir sonraki videoda deneme videosu olur. Eğer izlemek isterseniz. Umarım severek izlersiniz. İkinci paketime geçiyorum. Bu e, elbiseden iki, iki renk aldım. E, çok hoşuma gitti çünkü. Çok beğendiğim için iki renk almak istedim. Tipim nasıl görünüyor diye bakıyorum. Şöyle. Dediğim gibi iki renk alınan o elbise. Şöyle paketler çıkıyor içinden. Şöyle yine medium. Kalıpları bu arada tam kalıp bence. Çünkü medium bile gerçekten medium yani. Şöyle üstü falan. Bunun da görseli gelsin. Buradan bu arada sıktırmalı. Zaten şuraya görselini koyarım. Bu sefer bunun bu tarafta olduğu için. Buraya koyarım. Oradan da bir bakarsınız. Gayet güzel bu arada. Çok tatlı ürünler. <clears throat> Sonra paketlerim şöyle koyayım. Daha sonra aynı rengin morunu aldım. Bunu da göstereyim. Biraz uzaklaşayım ki sizden daha net görün. Sanırım göremiyorsunuz çünkü. <coughs> Düğme düştü yedek. Şöyle bunu elbisenin moru arkadaşlar. Yine buradan Sıktırmalı. Bakın büzü, büzülüyor. Elbiseyi ister kısaltıp giyin, ister uzun. Genellikle işte şey olarak da giyebilirsiniz. İçine kazak giyip kollu. <clears throat> Üstünüze bunu da giyebilirsiniz. Tatlı durabilir. <clears throat> En sevdiğim parça çok pahalı ve indirime girmiş. <clears throat> Çok güzel bir parça. Zaten bütün ürünler e, şu iki elbiseye gitti, onu da göstereceğim. Çok güzel bir elbisesin aşkım. Şöyle bir dönem elbisesi gibi. İnanılmaz tatlı. Ya ben bunları deneyeyim aslında ya. Aynen, kesinlikle deneme videosu gelmeli. Yorumlara yazın. Ben burada arkadaşlar videomda eksik var. Oy, burada sandalyede denilebilir. Videomdaki eksik e, bu elbise. Neden çektim ama e, videoyu bulamadım. <laughs> O yüzden tekrar e, buradan e, bu videoyu ortasına eklerim. Kıyafetim bu yüzden değişik burada. Ona kafanız takılmasın diye. Paketini açtım. Çok tatlı bir elbise. Lakin videoyu çektim ama çekmemiş yani. Anlamadım. Şöyle bir elbise arkadaşlar. İnanılmaz tatlı, inanılmaz kaliteli bir elbise. Bunu da çok beğendim. Bu arada bunlar gerçekten ağır ve kaliteli. O birileri biraz daha zayıf kalıyor. Arkası lastikli böyle. Önü kurdeleli. Zaten şu detaylar beni bitiriyor. <laughs> Tatlılıkta şu kurdele minik minicik. Ben zaten onlara vuruluyorum. Neye vurulacağım başka? Her neyse. Bakayım astarı var mı kız bunun? Ha, astarlı bakın. Bu arada Shein, e, Shein e, etiketleri eteğin altına basıyor. Şöyle Shein etiketi olduğu belli ama. Yani etiketlerin altına bastığı için bu şekilde e, görünüyor. Yani üstünde etiket yok gibi görünüyor. Etiket de yok. Aslında güzel bir şey, rahatsız etmez. Hani rahatsız olanlar için. Koparmak zorunda da kalmıyorsunuz. Zaten altında etiketi var. Öyle de bir şey. Güzel. Güzel bir düşünce aslında. Kim düşündüyse iyi düşünmüş. Bu arada bunlar Çin yazıyor ama kargo üstünde. <laughs> Şimdi bana küfür edecekler. Çin mi Kore mi sen karar ver diye. Arkadaşlar yani unuttum ya. Üf, konuşmayacağım vallahi billahi boşver ya. Neyse. <laughs> Böyleydi. Umarım videomu keyifli izlemişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Ee, abone olmayı da unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda deneme videosu olacak. Umarım videoyu izler ve keyif alırsınız. Öyle düşünüyorum şu an. Hemen gelir gelmez videoyu çektim bu arada. Hemen paylaşacağım. Instagram'dan da gelip yorum yazar. Evet, şimdi altıncı pakete geçiyoruz. Ee, bakalım bu nasıl. Aynı aldığım iki elbise vardı ya. iki renk. Biri mordu, biri pembe. O elbiselerin e, yine pembe. Aslında bunu mavi almak istedim. Evet, bu elbise de diğer iki elbiseye benziyor. Ama bunun etekleri böyle genişçe geliyor. Fotoğrafını ekleyeceğim yine. Her birinin fotoğrafını eklemek istiyorum. Çünkü orada daha net görürsünüz. Denemeli video istiyorsanız da yine aynı bu arada şey Shein Mod. Denemeli video istiyorsanız da lütfen yorumlarda belirtin. Yorumlarda iletişime geçelim birlikte. Merak ediyorum düşünceleriniz neler Shein hakkında. Hiç araştırmadım ama e, Yani uzun zamandır olan bir marka olduğunu biliyorum. Şeyi merak ediyorum hani sorun işte merak ettiklerinizi. <laughs> Baya baya soru gel- geleceğine inanıyorum. İnşallah öyle olur. Bu video izlenmeli diye düşünüyorum. Abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Eğer abone olursanız böyle videolar çekmeye devam edebiliriz. Sonracığıma şu paketime de geçelim. Son paket. Ne biliyor musunuz? Yine bir büstiyer. Yani Shein'dan bu arada bildirim geliyor, onu görüyorum. Demin ilk başta açtığım büstiyeri hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama pembesi arkadaşlar. Ve şöyle göstereyim. Giyip gelsem mi ki bunu? Aynen bunu giyebilirim. Bunu giyeyim arkadaşlar. Şöyle altı falan şu şekilde. Trendyol'un korsesi. <laughs> Shein'in korsesi. Ya bu tatlı şeyleri çok beğen- beğeniyorum ben açıkçası. Efsane tatlı bu arada. Arkası bağlamalı. Hemen bir denensin ya bu. Ben bir deneyeyim bunu size. <laughs> Bunu bir deneyelim. Evet, şimdi şuralarını bağlayayım. Bayıldım bu arada buna. O kadar tatlı ki burası kurdeleydi galiba. Öyle hatırlıyorum. Yani bunları kim üretiyorsa zevkli insanlar. <laughs> Söyleyebileceğim tek şey bu. Yani budur. Yani farklı, anladın mı? Tatlı. Şuna bakar mısın ya? Bu arada bir dakika ışığı söndüreyim, belki daha net görünür. Işığı da tutuyorum ama arkasını da göstereyim. Görünüyor mu acaba? Bak görünüyor. Çok tatlı değil mi? Ops. Bayıldım arkadaşlar. Mükemmel yani. Bir e, korse anca bu kadar güzel olur. Çok güzel. Çok beğendim bu arada. Biraz <laughs> dağıldık ama toparlanırız ya. Evet, videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bekliyorum. Hadi basın. beş saniye oldu. <laughs> Basmışsınızdır herhalde. Öyle. Aslında diğer korseyi de deneyebiliriz. Madem bunu denedik, hadi onu da deneyelim. Evet, şimdi bir e, sonraki korseyi denedim. Onu göstereceğim. Kamerayı yerleştirelim. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi bahsetmek istediğim birkaç bir şey var. Bunların korselerinde hiçbir şekilde buraya plastik bir e, bağlantı ekliyorlar. Sert oluyor. Korse böyle duruyor bizimkilerde. Ama bu çok rahat. Böyle sanki tişört giymişsin gibi gerçekten bayıldım. E tabii ki daha dik durması açısından daha güzel de olabilir ama bence böyle olması çok çok rahat ve güzel olmuş diye düşünüyorum. Ayrıca bayıldım. Burayı sıktıkça da şöyle e, kalp yaka oluyor. İstemezsen de düz bir yakayla devam edebilirsin. Zaten içine böyle plastik şey koymuşlar yapışsın diye üstünüze. Bu yüzden bir problem yok. Hani düşmüyor, bir şey yapmıyor. Çok tatlı bir Büstiyer. Şöyle. <laughs> Arkası da dolu paket. Ee, ben bayıldım. Çok güzel.